Merhaba değerli izleyiciler. Ben Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Füsun Topçu. E, bugünkü söyleşimizin konusu iltihabi romatizmal hastalıklarda akciğer tutulumu. Bugünkü söyleşimizde konuğumuz ise Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor İsmail Hanta konuğumuz. E, kendisiyle e, bu özel akciğer hastalıkları grubunu e, tartışmaya çalışacağız. E, Sayın İsmail Hocam, e, iltihabi romatizmal hastalıklar ne demektir? Öncelikle isterseniz bununla başlayalım ve hangi hastalıkları içerir? Kısaca bize söz eder misiniz lütfen?
Ee, merhaba hocam, herkese merhaba değerli izleyiciler. İltihabi romatizmal hastalıklar öncelikle kas iskelet sistemini, eklemleri etkileyen, genel anlamda da cildi, iç organları, damarları tutabilen hastalıklardır. E, mikrobik olmayan inflamasyon dediğimiz mikrobik olmayan iltihapla karakterize bu hastalıkların önde gelenleri sistemik lupus eritematozus, romatoid artrit, skleroderma diye kısalttığımız sistemik skleroz, Sjögren sendromu gibi hastalıkları kapsamaktadır. Bu hastalıklar genellikle genç orta yaştaki kadınları daha çok etkilemektedir. Bununla beraber her iki cinsiyette de görülebildiğini biliyoruz. E, otoimmün hastalıklardır bunlar. E, otoimmün ne demek? Vücudun normalde kendi yapısında bulunan elemanlarına karşı yine vücudun bunları antijen olarak algılayıp saldırması, antikor oluşturması otoimmün özellik bu hastalıklara yüklemektedir. Ee, bu hastalıklar neticesinde tabii ki pek çok organ, biraz önce saydığım organlara da hasar meydana gelmekte ve hastalığın özellikleri ortaya çıkmaktadır. Yine akciğerler en çok etkilenen organlar arasında yer almaktadır. Zaman zaman hastalığın genellikle gidişatında gördüğümüz akciğer tutulumlarının dönem dönem e, direkt akciğer tutulumuyla da karşımıza gelen hastaların altında araştırdığımızda bir iltihabi romatizmal hastalık olduğunda tespit etmekteyiz. Hocam şunu da eklemek istiyorum. Özellikle bu hastalıkların gelişmesinde östrojen hormonu suçlanmakta. Yine bazı genetik özellikler, e, ailesel yatkınlıklar suçlanmakta. E, toksik maddeler, ultraviyole ışını gibi pek çok e, maruziyetlerin de bu hastalıklara yol açtığı konusunda ciddi şüpheler bulunmakta. Yine bu genetik duyarlılığı ve bu faktörleri etkileyebilecek geçirilmiş viral enfeksiyonlarda bu hastalıkların gelişmesine yol açar diye tartışmalar bulunmaktadır.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, Sayın Hocam, tabii romatoloji veya fizik tedavi veya iç hastalıklarıyla beraber izlediğimiz bir hastalık grubu. Gerçekten birçok sistemi tutabiliyor. Peki iltihabi romatizmal akciğer hastalıklarının akciğer tutulumunda hastalar hangi şikayetlerle e, bize başvuruyorlar genellikle?
İltihabi romatizmal hastalığı olan hastaların genel şikayetleri e, hasta yorgunluk, halsizlik, kas eklem ağrıları, eklemlerde şişlik, ciltte kuruma, soğuk havalarda parmak uçlarında morarma, ciltte sertleşme, yutma güçlüğü gibi pek çok şikayeti romatizmal, iltihabi romatizmal hastalıklardaki hastalarda görebilmekteyiz. Bununla birlikte eğer akciğer tutulumu da varsa bu sefer e, hastalarda akciğer sorunlarıyla ilişkili şikayetler olan, örneğin uzun süren kuru öksürük şikayeti ortaya çıkabiliyor hastanın. Balgam çıkarmaksızın e, kuru kuru öksürdüklerini hastalarımız söylüyor. Yine e, eforla gelen nefes darlığı, oturduğu zaman belirgin bir şikayeti olmuyor hastanın ama biraz yürüdüğü zaman nefes nefese kaldığından bahsedebilir bize. Göğüste batmalar hissedebilir ve bunu bize göğüs ağrısı olarak söyleyebilir. Zaman zaman hırıltılı nefes alıp vermek, işte e, e, kedi miyavlaması gibi de tariflediğimiz göğüs kafesinden nefes alıp verirken ses duyuyor olarak da hasta bize bunu e, biz sorduğumuzda ya da kendiliğinden söyleyebilir. Aslında bu Roma, e, tabi e, romatizmal hastalıklar akciğerin her yerini tutabilir, e, solunum sisteminin her noktasını etki edebilir ve her noktasıyla ilgili de e, biraz önce söyledim belli başlı şikayetler görülebilir ama bunun dışında da farklı şikayetlerle de gelen hastaları hastalara dikkat etmemiz gerekmektedir. Tabii e, yine söyleyeceğim, e, hastalıkların genellikle iltihabi romatizmal hastalıkların gidişatında acaba akciğerlerde tutuldu ve bu şikayetler ortaya çıktı mı diye hep aklımızın kenarında bulundurmalıyız ve bu hastaları belirli aralıklarla bu şikayetler var mı diye sorgulayarak varsa akciğer tutulumunun ortaya konması için ileri incelemeleri yapmamız gerekmektedir.
Evet. Peki hocam, iltihabi romatizmal hastalığı olan ve akciğer tutulumu olan hastalarda tanı nasıl koyarız? Nasıl anlaşılır bu hastalık? Ve nasıl tedavi edilir acaba?
İltihabi romatizmal e, hastalıklara esas olarak ülkemizde romatoloji bilim dalının e, ve bazı e, kliniklerde de fizik tedavi uzmanlarının ilgilendiği alan olarak kabul edilmekte. İç hastalıkların e, alt birim olan romatoloji bilim dalı esas olarak inceliyor. Ve bu hastalar genellikle bu şikayetleri ortaya çıktığında romatologlar tarafından tanı konuluyor.
Tabii akciğer tutulumu e, bu hastalarda gidişatı belirleyen, hastanın e, yaşamıyla direkt ilişkili olabilecek önemli bir komponent. E, ve bütün dikkatimiz aslında bu romat, iltihabi romatizmal hastalıkların dışında acaba akciğerler etkilendi mi etkilenmedi sorusunu hep gündemde tutmamız gerekiyor. Hem hekim, izleyen hekim olarak hem de hasta olarak. Çünkü akciğerlerin etkilenmesi durumunda hastaların yaşam süresini ciddi şekilde etkileyen, yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyen sonuçlara neden olmakta. Romatologlar bu hastanın tanısını koyuyor, tedavisini yapıyor. Ama zaman zaman bazı öyle hastalar oluyor ki göğüs hastalıklarını ilgilendiren şikayetler ve bulgularla karşımıza geliyor. Biz bu hastalarda ayırıcı tanıyı yaptığımızda alttan bir bağ dokusu hastalığının ya da iltihabi romatizmal hastalığın çıktığını görüyoruz ve biz bu durumda yine romatologlara daha çok hastayı yönlendirerek onlardan takip ve tedavi anlamında yardım istiyoruz. Ee, bu hastaların belirli aralıklara biraz önce de söylediğim gibi hem akciğer tutulumları var mı, şikayetleri var mı? Bu anlamda eğer izleyen romatolog e, uyanık olursa, dikkatli olursa göğüs hastalıkları da konsülte ederek hastayı e, bu hastanın daha ayrıntılı değerlendirmesini sağlar. Biz göğüs hastalıklı uzmanlarına tanılı bir iltihabi romatizmal hastalığı olan hasta geldiğinde e, akciğer yönünden ayrıntılı değerlendirmeliyiz. İşte şikayetleri var mı? Dikkatlice sorgulamalıyız. İyi bir fizik muayene yapmalıyız. E, bu akciğer tutulumunu e, bize gösterebilecek bulgular var mı bu hastada diye anormal sesler gibi onları dikkatle dinlemeliyiz, muayene etmeliyiz. Solunum fonksiyon testleri yapıyoruz bu hastalarda. Gerçekten şikayet olma, olmayabilir hastanın fizik muayenesinde belirgin bir bulgu bulamayabiliriz ama solunum fonksiyon testinde bir anormallik görebiliriz. Bu bizi uyarabilir. Gerekli durumlarda akciğer grafisi e, ya da daha ileri inceleme anlamında ince kesit tomografi dediğimiz tomografi yöntemleriyle de yine hastada şikayet oluşturmadan e, fizik muayenede belli bir bulgu olmaksızın da evet senin alttaki iltihabı romatizmal hastalığın akciğerleri etkilemiş. Ben bunu filmde gördüm. Solunum fonksiyon testindeki anormalliklerden bunu anladım sorusunun cevabını vermeliyiz ve hastanın tedavisini romatologla beraber şekillendirmeliyiz. E, belirli aralıklarla dediğim gibi şikayeti olmasa bile hastanın e, daha çok bu hastalar romatoloji bilim dalında takip ediliyor. Bu hastaların göğüs hastalıklarına konsülte ederek dönem dönem şikayetler, fizik muayene, solunum fonksiyon testi ve tomografi gibi, akciğer grafisi gibi yöntemlerle ayrıntılı değerlenmesi önemli. Tabii romatologlar dediğim gibi primer tedaviyi yapıyor bu hastaların ve tedavide de bildiğimiz bu anormal immün yanıtı e, Abartılı immün yanıtı düzenleyen, temel olarak immünsüpresif dediğimiz, immün modülatör dediğimiz zaman zaman ilaçları kullanıyorlar bu hastaların tedavisinde. Bizim de e, desteğimiz tabii ki bu durumda e, oluyor e, romatoloji bilim dalına ya da fizik tedavi uzmanlarına. E, temel tedavi bu şekilde yönlendiriliyor. Bunlardan birini ya da birkaçını kombine ederek hastaların tedavisine e, koyuyoruz. E, akciğer tutulumu varlığı önemli çünkü daha agresif yaklaşmak anlamında ve daha sıkı takip etmek anlamında önemli. Bizim bu veriyi de takip eden, bu hastayı temel olarak takip eden e, arkadaşlarımıza vermemiz gerekiyor ki daha agresif, belki daha yoğun bir tedaviyi e, gündeme getirmek anlamında. Literatürde çok ciddi şeyler var, gelişmeler var, e, yeni tedaviler, yeni yaklaşımlar bağlamında literatürde sıkı bir şekilde takip ederek bu hastaların tedavisinin planlanması ve her aşamada e, çoğu zaman romatoloji, göğüs hastalıkları, işte fizik tedavi izliyorsa yine göğüs hastalıklarıyla bu hastanın yakından takip edilmesi oldukça önemli.
Evet hocam, çok teşekkürler. Ee, tabii ki biz zaman zaman konseyler olarak da toplanıyoruz bu hastaları değerlendirmek için. Gerçekten akciğer tutulumu var mı yok mu diye hem fikir alışverişi yapıyoruz. Tabii hastaları da göğüs hastalıklarına yönlendirdikleri zaman imtina etmemeliler değil mi? Hastalarımız mutlaka göğüs hastalıklarına yollandıkları zaman buna önem vermeliler. Çünkü akciğer önemli bir organ gerçekten. E, kaybettiğimiz takdirde solunum yetmezliğiyle sonuçlanabiliyor. Hastaları kaybedebiliyoruz. Gerçekten önemli. Evet, peki bu hastalığı olanlar özellikle akciğer sağlığı yönünden nelere dikkat etmeliler hastalarımız? Nelere dikkat etmeliler?
Şimdi e, iltihabi e, romatizmal hastalıkların konduğu tedavisi veriliyor. İşte her yaştan her e, her iki cinsi de etkileyebilen bir hastalık. Tabii ki ileri yaşa doğru geldikçe e, kronik akciğer sorunları, e, başka akciğer sorunlarının varlığı hastalığı daha da negatif yönde etkiliyor. Örneğin altmış yaşında uzun yıllar sigara içmiş bir erkek hasta karşımızda ya da elli yaşında uzun yıllar sigara içmiş bir kadın hasta varsa zaten sigaranın akciğere yapmış olduğu pek çok negatif etki bu hastada daha agresif olarak karşımıza çıkacaktır. Çünkü altta bir iltihabi romatizmal hastalığı var. Bunun büyük oranda e, akciğerleri bir süre sonra etkilemesini bekliyoruz. E, üstüne üstlük sigara da içiyorsa onun da getireceği negatif etkiler birleştiğinde hastayı çok daha kötü bir gelecek bekliyor. Bu bağlamda bize e, gelen e, zaten bir akciğeri etkileyebilecek hastalığı ya da etkilemiş hastalığı olan bir e, hastada sigara içmeyi muhakkak sorguluyoruz. İçiyor, içiyor mu, içmiyor mu? Sigara içiyorsa muhakkak sigarayı bırakması, bıraktırma yöntemlerinin devreye konulması son derece önemli. Bir kere bu e, ekstra negatif etkiyi ortadan kaldırmamız lazım.
Sigara dışında, tabii ki sigara içmiyorsa güzel ama bununla beraber işte toz, partikül maruziyeti olan bir ortamda bulunuyorsa bunlardan yine akciğerde ekstra sorun oluşturabilecek bir e, komponent olarak bunlardan da uzak durmasının sağlanması oldukça önemli. Yine e, akciğer sağlığı açısından bu hastaların düzenli beslenmelerinin sağlanması, e, temiz hava alma hakkının e, korunması, e, aşılarını muhakkak yaptırmak anlamında e, işte pek çok kronik akciğer hastalığında önerdiğimiz influenza, pneumokok aşılarını yine bu hastalarda da önererek enfeksiyonlara karşı korumayı bu hastalarda yerleştirmeliyiz. E, bütün bu bağlamlar çerçevesinde ilaçlarını düzgün kullanmalılar. Literatürün yakın takibinde e, mevcut en e, son önerilen tedaviler bu hastaların tedavilerinde olmalı. E, ve e, zaman zaman belki yeterince önemsemediğimiz pulmoner rehabilitasyon dediğimiz hastaların egzersizine devam etmesi, e, hareketlerini e, devam ettirmesi, profesyonel belki bir destek anlamında da bunların da hayatına girmesi, özellikle akciğer tutumu olan e, iltihabi romatizmal hastalıklı hastalarda son derece önemli. Tabii ki ilaçlarını rutin kullanıyor, dikkat ediyor, aşılarını yaptırıyor, işte toz, koku, sigaradan uzak yaşıyor. Ama yine de bir süreç var, bir inflamatuar süreç var ve akciğerdeki etkilenme e, başlayabilir ve devam edebilir, ilerleyebilir. Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi oksijen yetmezliği bir süre sonra bu hastalarda ne yazık ki devreye girebilir. E, bu şekilde saptadığımız işte ilericide nefes darlığı olan, hareketli artık hareketleri iyice azalmış, en ufacık bir hareketle nefes nefese kalan hastalarımızın ölçtüğümüzde oksijen düzeylerinin düştüğünü görüyoruz ve bu hastaların evde de uzun süreli oksijen tedavisi almalarının gerekliliği ortaya çıkmış oluyor. Bu hastalara oksijen tedavisini de e, devreye koymamız oldukça önemli olacaktır. E, beslenme, e, pulmoner rehabilitasyon bir komponenti olarak da bakılabilir. E, gerçekten pek çok e, kronik akciğer hastası ve iltihabi roma, e, romatizmal hastalığı olan hastaların beslenmelerinin giderek bozulduğunu da biliyoruz. Ve beslenmenin de düzenli ve doğru bir şekilde e, takibinin yapılması, sağlanması oldukça önemli bu hastalar için.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz bu güzel söyleşi için. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere izleyicilerimiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.